O zaman havacılığa geçelim. Türk Hava Yolu ve Pegasus sorulmuş, en çok sorulanlar arasında.
Şimdi ulaştırma sektörü şöyle, hatta önce ulaştırma sektörünün grafiğiyle bir başlayalım müsaadenle. Şimdi ulaştırma sektörünün grafiği bize şunu söylüyor.
Tabii ki lütfen.
Benim hala uzun vadeli trendim yolunda, hatta endeks görece grafiğimde gayet olumlu, yani endeksten pozitif ayrışmayı başarıyorum. Ama benim üzerimde de bir baskı var diyor. Bu baskının nedeni kısa vadede bu maymun çiçeğiyle ilgili çıkan böyle haberler olabilir. Ben onun çok böyle pandemik bir hal alıp bizi böyle 2020'lere 21'lere götüreceğini düşünmüyorum. Umuyorum ve hayal ediyorum. Çok da istiyorum öyle bir süreci bir daha yaşamamayı açıkçası.
Asla.
Buradaki baskı aynen öyle. Buradaki baskı biraz aslında Seda, pandemiden çok hızlı çıktı ulaştırma sektörü. Yani o ertelenmiş seyahat talepleri, insanların böyle bir dakika ya biz dünyaya niye geldik deyip böyle kendini dünyanın dört bir tarafına atarcasına seyahat isteği orada çok hızlı bir toparlanmayı beraberinde getirdi. Marjlar da tabii buna karşılık çok hızlı büyümeler gösterdi. Şimdi işler normalleşiyor. Ha, büyüme yavaşlıyor ama devam ediyor. Yani büyümenin hızı yavaşlıyor ama büyüme yolunda devam ediyor. Bunu not etmek lazım. Dolayısıyla biz pandemiden sonraki o hızlı büyüme süreçlerini görmeyeceğiz ama hala trend bu şekilde yükselen bir kanal içerisinde devam ediyor olacak temel anlamda ve teknik anlamda. Bilançoları aldık. Özellikle Pegasus'un bilançosu oldukça iyi geldi Seda. Yani benim şu ana kadar açıklanan bilançolar içerisinde en dikkatimi çeken bilançolardan biri oldu. Pegasus'un filosu çok yeni. Büyüme hikayesi bence yazmaya devam edecek. Sabiha Gökçen'de ikinci pist ve genişletme çalışmalarıyla ve filoya yeni katılacak uçaklarla güzel bir büyüme hikayesi var karşımızda. Mevsimsel olarak da güçlü bir dönemdeyiz. Evet, grafik böyle çok iştahlandıracak bir görüntüde değil, kabul ediyorum. Ama bence bu süreçte 100 günlük ortalama bize önemli bir destek olarak çalışıyor olacak. Karşımızda duruyor olacak Pegasus'ta. 100 günlük ortalamanın üzerinde tutunan bir Pegasus devamında gözünü tekrar 240 ve bir önceki zirvesi olan 260'lara dikiyor olacaktır. Şimdi bir elinde olanlar için yorumlayalım. Elinde olanlar bence 210 seviyesi aşağı geçilmediği sürece kısa vadede panik yapacakları bir durum yok. Hatta ve hatta orta vadede 190 seviyesi aşağı geçilmediği sürece ben uzun vadeli Pegasus taşıyor olsam pozisyonumu bozmam. Dolayısıyla şu an Pegasus benim orta uzun vadede portföyümde bir havacılık sektörüne yer vereceksem ilk tercihim konumunda. Onu belirteyim. Tabii yer hizmetlerinde TAV da var. TAV'ı da en az Pegasus kadar beğeniyorum. Ama Türk Hava Yolları'nın Pegasus mu noktasında bir parça daha Türk Hava Yolları Pegasus'u öne çıkarıyorum. Burada teknik olarak Şöyle bir risk var görüntü olarak. Şöyle çizerek anlatsam belki daha anlaşılır olacak. Şimdi burada şöyle bir boyun çizgisi hemen dikkatimizi çekiyor. Ve bu boyun çizgisiyle birlikte burada bir hemen böyle teknik seven yatırımcılar aslında ne demeye çalıştığımı anladılar. Biraz daha netleşsin diye. Burada bir sol omuz var. Şimdi Volkan Bey temeli güzel güzel anlattın. Neden şimdi bir anda burada bizi bir oboyla karşı karşıya bıraktın dediklerini duyar gibiyim ama bu riski de göz ardı edemeyiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir omuz baş omuz formasyonu da oluşmaya başladı. Şimdi temel hikaye güçlü ama teknik hikaye bana diyor ki 215 214 seviyesinin altına kayarsam ben burada bir omuz baş omuz formasyonuyla daha anlamlı bir düzeltmeye girebilirim de diyor. Bazen işte temelle tekniğin çatıştığı noktalar oluyor. Burada yapılacak şey çok kuvvetli bir disiplin kendimize edinmek. Orta vadede bu pozisyonu taşıyorsanız zaten bu formasyonlar çok sizi ilgilendirmez. Geri çekilmelerde adım adım biriktirmeye devam edersiniz. Ama ben pozisyonumu taşırken bir yandan da trade ediyorum diyorsanız o zaman siz 215 seviyesinin altında kapanışlar alırsanız bakalım 215 yukarıda 255 kabaca 40 liralık bir düzeltme süreciyle bizi karşı karşıya bırakabilir. 215'ten 40 lira düştüğümüz zaman bu bizi 175 seviyelerine kadar bir düzeltme sürecine itebilir. O zaman yatırımcı ne yapacak? Tekrar edelim. Uzun vadeli yatırımcıysanız bunlara çok takılmayacaksınız. 180-200 bandında biriktirmeye devam edeceksiniz. Ama ben bu kadar bir kaybı tolere edemem, benim psikolojimi bozar diyorsanız da 215 seviyesi kırılırsa pozisyon azaltıp 180 civarında tekrar yerine koymaya çalışacaksınız. Burada biraz da hani temel ağırlıklı bir analiz mi yapmayı tercih ediyorsunuz yapı olarak, yoksa ben tekniğe inanırım, tekniğin dediğinden şaşmam mı diyorsanız ona göre karar vermeniz gereken bir noktada. Biraz uzattım Pegasus'u ama tekniği iyi derken, temeli iyi derken teknik olarak böyle bir zayıf formasyonla, zayıflama işaretiyle karşı karşıya olduğu için bunun özellikle altını çizdim.
Estağfurullah.
Yani bu formasyon çalışırsa, çünkü hızlı bir geri çekilme olursa ama Volkan Bey çok beğeniyordunuz ne oldu diyenlere şimdiden bir cevabımız olmuş olsun. Önden bir ön almış olalım.
Harika yaptınız.